Ankara Masası özel yayınında Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Eray Güçlüer hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Gökhan.
Hocam bugün biraz gündemin içerisinde, biraz dışında, ortasında, gündemin neredeyse dışında gibi görünen, perde arkasında hep var olan bir ülkeyi konuşmak istiyoruz. Yani İsrail'i. Ülkemizin bulunduğu coğrafyada İsrail bir şekilde karşımıza çıkabiliyor ama Libya'da vekalet savaşlarının verildiği yerde acaba İsrail'in yeri, varlığı nedir?
Evet, teşekkür ederim. Aslında bence e, zamanlama açısından da bu konunun işlenmesi son derece önemli. E, işte kenarda, kıyıda, dışarıda, içeride değil, tam merkezinde aslında. E, bu meselelerin asıl işte Orta Doğu Arap yangınından tutun da, Arap Baharı denen Arap yangınından tutun da e, Orta Doğu coğrafyasında, dünya ekonomik sisteminde, siyasal sisteminde, bilgi ve teknoloji sistemlerinin tam merkezinde aslında İsrail. Ee, yani küçük bir ülke, sekiz milyon nüfus, küçük bir ülke kurulduğu günden şu ana kadar topraklarını yaklaşık dört kat arttırmış durumda. Ee, sadece Arap dünyası değil, neredeyse bütün dünya İsrail'i seyrediyor. Ee, tabii şimdi İsrail e, yani neresinde bu işin diye baktığımızda e, çok önemli aşamalar kaydetti. Aslında İsrail'in bu aşamalarını bilirsek İsrail'in nerede olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Nedir? İlk başta bir kuruluş aşamasını tamamladı. E, Peş peşe gelen e, biliyorsunuz işte üç veya dört savaştan sonra e, kalıcı hale geldi. E, Yani hem Akdeniz'de hem Kızıldeniz'de çok net bir bağlantısı var. Yani iki yönlü çok önemli bir stratejik lokasyon elde etti. Tabii bunun ötesinde e, belki birazdan siz de değineceksiniz. E, çok önemli değişimler gerçekleştirdi. Yani bu savaşlarda kendi lokasyonunu sağlamlaştırdı. Artık e, geri dönülemez bir noktaya geldi ama asıl e, mesele burada e, kendisini çevreleyen ülkelerde çok önemli değişimler oluşturdu. Bakarsanız şu an maalesef pek çok Arap ülkesini Araplar yönetmiyor. Arap görünümlü İsrailler yönetiyor. Bunu çok net söyleyeyim. Bakın bu gerçeklik önümüzdeki on yıl içerisinde çok daha net belirgin hale gelecek. Yani aslında e, İsrail o ülkelerin içerisinde yönetimleri ele, ele geçirmek suretiyle E, gerçekten kendisine görünmez bir duvar inşa etmiş durumda. Yani sizler de zaman zaman medyada duyuyorsunuz. Hani bunlar benim söylediğim bir komplo teorisi falan değil. Yani istihbarat, İsrail İstihbarat Başkanı'nın Suudi Arabistan'da kimlerle geçtiğimiz işte yaklaşık altı yedi ay önce görüştüklerini, burada Türkiye'nin nasıl tanımlandığını vesaireyi biliyoruz yani. Ee, ve İsrail'in bir stratejisi, bir politikası. Ee, bu noktada İsrail çok önemli bir dönüşümü de başarmış durumda. E bakarsanız e, işte görünüşte bir Filistin meselesi var. E, Filistin meselesinin içini boşaltmış durumda. E, yani dolayısıyla çok önemli aşamalar ve ilerlemeler kaydetmiş durumda. E, yani Libya'dan başlayacak olursak neresinde? Libya'nın tam merkezinde. Libya Hafter'e, e, İsrail'in e, işte beşinci altıncı kol dediğimiz istihbarat ve gayri nizami harp anlamında e, İsrail unsurlarının Hafter'e destek verdiğini e, biliyoruz. Burada eğitim yaptırdıklarını, özel işte e, ne bileyim suikastçıdan tutun da e, özel e, gayri nizami harp dediğimiz, yani nizami olmayan asimetrik çatışmalar yönünde e, uzmanlaştırıcı eğitimler verildiğini, e, işte sabotaj, patlayıcı, suikast vesaire gibi çok yönlü eğitimler verildiğini e, biliyoruz. Yani işte, tabii İsrail'in e, bu noktada e, bakarsanız hani kime destek veriyor, niye destek veriyor sormamız lazım. E Hafter'e destek veriyor. Niye veriyor? E çünkü Türkiye'nin orada olmasını istemiyor. Ve bakınız çok enteresandır. Geçtiğimiz günlerde istihbarat, İsrail istihbaratının en üst yet- düzeydeki yetkililerinden bir tanesi. Ee, yani yaptıkları yıllık değerlendirmede Türkiye'yi İran'dan daha tehlikeli artık bulduklarını ifade ediyorlar. Ee, tabii Türkiye, e, dünkü Türkiye değil, geçtiğimiz eski Türkiye değil. Türkiye e, ilk defa bu dönemde gerçekten olması gerektiği noktaya son derece yaklaşmış güçlü bir Türkiye. Yani burada tabii
Hem sahada hem diplomasi anlamında değil mi?
hem hem sahada hem masada hem de e, İsrail açısından konuşacak olursak hem de istihbaratta. Yani çok güçlü bir Türkiye var. Türk istihbaratı e, kendi yakın coğrafyasında ve kendini ilgilendiren dünyadaki diğer coğrafi alanlarda çok güçlü. Bu, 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 bu tabii e, nasıl diyelim, bu tabii İsrail tarafından arzu edilen bir durum değil. E, o yüzden Türk istihbaratı e, İsrail'i çok ilgilendiriyor. E, Türk istihbaratının e, istihbari ve operasyonel kabiliyeti, dikkat edin, özellikle bunu vurguluyorum. E, Türk istihbaratının geçmişe göre en büyük farkı proaktif istihbar, e, operasyonel kabiliyetidir.
Operasyonel, proaktif operasyonel kabiliyete kavuşmasıdır. E, bu sahada biz çok göremiyoruz ama çok ciddi bir e, İsrail üzerinde de, başta İsrail olmak üzere bölge üzerinde de çok ciddi bir etki üretiyor. Bunu görmemiz lazım. Şimdi tabii bir
Zaten bölge bölge ülkelerinde de şöyle baktığınız zaman yönetimleri bir ehlileştirilmiş yönetimler meydana getirdiler. E, Türk Türkiye için Türkiye için böyle bir şey yapamadıklarının etkisi var mutlaka.
bunu işte yani bırakın, evet yani burada e, yani bırakın işte Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Suudi Arabistan'ı, e, işte Mısır'ı vesaire e, gerçekten yönetimler ele geçirmiş duruyor. Ya bu e, işte bir sülalenin ele geçirilmesi şeklinde ya da Muhammed Bin Selman'ın işte oraya konulması da işte iç darbeler şeklinde ya da aleni darbe, Mısır'da olduğu gibi darbeler şeklinde. Yani hangi hangi yöntem tutarsa e, o yapılıyor. Şimdi tabii bazı gerçekliklerin altını çizmemiz lazım. Yani şimdi bu İsrail, İsrail kim yönetiyor? Bakınız İsrail'i İsrail'dekiler de yönetmiyor. Aslında İsrail'i dünyanın değişik yerleri, başta Amerika olmak üzere e, sermayeye ve bilgiye, yani bilgi teknolojilerine sahip e, küresel lobiler yönetiyor. Yani Yahudi lobileri yönetiyor. Yani dolayısıyla zaman zaman İsrail'deki İsraillerle e, bu küresel lobiler, e, Yahudi lobileri arasında da zaman zaman mücadelelerin e, yaşandığını biliyoruz. Ama neticede e, bu mücadelenin daha arka perspektifinde çok önemli bir ayrıntı var. Bunu buradan paylaşmak isterim. Ondan sonra da Türkiye'ye ve bize etkilerini kısaca anlatmak isterim. O da şu. Bakın bütün dünya devletleri, bana herhangi bir devlet düşünün. Yani şu an dünya üzerinde irili ufaklı, büyük küçük, zayıf güçlü hiç fark etmez. Bir devlet düşünün. Bu devletler, dünyadaki bütün devletler dış politikalarını milli çıkarlarına göre oluştururlar. Ya politika bir siyasettir. Yani hedeflere ulaşmak için nasıl bir yöntem oluşturulacağının siyasetidir e, bu politika. Fakat tek bunun e, alternatifi ya da istisnası İsrail'dir. İsrail e, dış politikasını milli çıkarlarına göre değil, Yahudi e, inancına göre ya da kendilerine göre oluşturdukları bir Siyonist e, ideolojiye, yani arkasında din temelli bir ideolojiye dayandırılarak e, oluştururlar. Bu önemli. Çünkü hal böyle olunca e, yani çıkarların ötesinde farklı e, perspektiflerin dış politik amaçlara yansıdığını görürüz. İşte burası bizi ilgilendiriyor. Yani burası tam olarak bizi ilgilendiriyor. Çünkü İsrail'in, lafı uzatmadan söyleyeyim, İsrail, Büyük İsrail e, projesi var. Yani bu kadar iki bin on yılında başlayan bütün Orta Doğu'yu tarumar eden kurumsal devlet yapılarını ortadan kaldıran o Arap yangını denen, aslında Arap Baharı denen Arap yangınının aslında bir sebebi de budur yani. Neticede Büyük İsrail vaat edilmiş topraklar, e, bunun bir bölümü de Türkiye, e, sözde kendi şeylerinde e, Türkiye'de, Türkiye'nin de bir bölümü bunlara giriyor.
Özellikle Mezopotamya bölgesi galiba değil mi hocam? Mezopotamya bölgesiyle ilgili beklentileri var galiba.
Efendim? Evet, evet. Yani o e, işte e, büyük Siyonist e, toplantı var biliyorsunuz bin sekiz yüzlü yılların sonunda. E, daha sonra da işte bin dokuz yüzlü yılların başında. Ondan sonra da kırklı yılların son ortalarında kurulma aşaması. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı ve o dönemdeki e, oluşturulan mantıktan ayrılmış değil e, İsrail. Yani o yüzden e, yani burada dış politika analizi yaparken İsrail'i farklı bir kulvarda değerlendirmek lazım. Çünkü politikaları e, çıkarlarına, e, milli çıkarlarına göre değil, e, arka planda dini bir ideolojiye dayandığını e, söylememiz lazım. Tabii ki dini ideolojiye de dayanabilir. Eğer o toplum e, öyle bir şey istiyorlarsa eyvallah. Ama neticede bu ideoloji maksatlar diğer ülkelerin yok edilmesini ya da işte dağıtılmasını, parçalanmasını vesaire kapsıyorsa o zaman işte e, yani o zaman biz de kendi pozisyonumuzu bu noktada e, bu politika açısından değerlendirmemiz ve gerekli savunma araçlarını mutlaka üretmemiz lazım. E, maalesef böyle bir durum var. Yani İsrail'in bu dış politikasında söylenmese de, net e, zikredilmese de böyle bir e, durum var. E, tabii şimdi burada bugüne kadar Türkiye'nin e, kontrol altında tutulması, baskı altında tutulması e, hep amaçlandı. Yani seksen darbesi, on beş Temmuz hareketi, içerideki P K K meselesi vesaire. E tabii şimdi İsrail'i de bu noktada ülkeleri dizayn etme noktasında sadece küçük bir İsrail olarak görmemek lazım. İşte deminki o saydığım küresel sermayeyi büyük oranda elinde tutan, küresel bilgi teknolojilerini, uzay teknolojileri dahil, işte başta Silikon Vadisi vesaire olmak üzere elinde tutan çok büyük bir güç var. Yani e, bir taraftan İsrail kendine düşman olan o Arap toplumlarını işte çeşitli araçlar, yöntemler kullanarak e, yönetimlerini ele geçirirken, diğer taraftan da Amerika'yı da e, neticede bu küresel lobilerin büyük oranda etkili bir şekilde yönettiğini e, biliyoruz. E, yani daha doğrusu dünya insanlığının şunu anlaması lazım. Dünya insanlığı şu an neyle karşı karşıya olduğunu çok iyi anlaması lazım. Yani burada bu sözlerim kimseye bir e, rakip ya da kimseye bir atfen söylenmiş bir şey değil. Ama hakikaten bu ülke dünyada barış içerisinde, huzur içerisinde yaşayacak, eğer yaşamak istiyorsak herkesin barış ve huzurdan yana olduğu bir ortam mutlaka oluşturulmak zorunda. Ve bu noktada da e, yani bundan sonraki süreci size biraz yorumlamak isterim. O da şu. Bakınız, Türkiye merkezli bir analizle yorumlamak gerekirse e, yani İsrail'in e, bugüne kadar P K K meselesinden tutun da yani FETÖ, FETÖ kesin yani. Yani FETÖ ile FETÖ İsrail'in e, üretilmesi, FETÖ'nün üretilmesinde İsrail'in e, desteği, katkısı yadsınamaz yani. Hani bunu e, tek geçerim yani. Bugün işte o FETÖ'cülerin, FETÖ'cü, darbeci hainlerin kaçmadan önce e, Genelkurmay karargahından, kozmik odadan, kozmik odadan çaldıkları o harekat planlarını İsrail'deki gazetelerde nasıl o çok gizli olan harekat planlarının nasıl deşifre edildiğini e, sizler de okudunuz, bizler de okuduk. Yani dolayısıyla bakarsanız e, gerçekten bütün bu özellikle istihbarat merkezli bütün operasyonlarda Türkiye'ye karşı Türkiye'yi dizayn etme noktasında e, yapılan operasyonların içerisinde mutlaka sadece İsrail değil ama İsrail'i de bulursunuz. Yani İngiltere'yi de bulursunuz, Amerika'yı da bulursunuz, İsrail'i de bulursunuz ama yani o, o bul, bu, bulunmaz değil. E, dolayısıyla şimdi burada bütün bunlara rağmen de ayakta kalabilmiş ve bölgede artık e, gücünü e, arttırmış. E, sadece bölgesel güç de değil, artık inşallah şu yakın çevremizdeki enerji kaynaklarına uğraşmakla, e, kavuşmakla diyelim, e, Transregional Power diyebileceğimiz çok önemli bir bölge üstü güce e, erişmek üzere olan bir Türkiye var. Şimdi dolayısıyla e, bundan sonraki süreci eğer okuyacak olursak, e, ben e, önümüzdeki on yıl içerisinde Orta Doğu'daki Türkiye hariç asla, yani Türkiye'yi e, hiç kimse küçümseyemez artık. Türkiye bölgenin en güçlü ülkesi. Demin de söylediğim gibi ve İsrail, e, Türk istih, başta Türk istihbaratı, Milli İstihbarat Teşkilatımız olmak üzere e, çok e, dikkate almak zorunda olduklarını biliyorlar. Yani bu noktada Türk istihbaratının, Türk operasyonunu, e, operasyonel kabiliyetini ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli güç unsurlarını e, İsrail'de çok ciddi şekilde dikkate alıyor. Bütün bunlara rağmen dizayn edemedikleri bir ülke var ve her seferinde hani öldürmeyen daha güçlü yapıyor ya, Türkiye'yi daha güçlü hale getirdi. Yani bakınız ve bu operasyonları def edebilen, e, bypass edebilen, önleyebilen tek ülke Türkiye. Diğer bütün operasyonlar Orta Doğu'da bakın. Nerede operasyon yapılmışsa o ülkeler şu an tarumar, yerle bir olmuş durumda. Ha, bundan sonra ne olacak? Bundan sonra muhtemelen on yıl içerisinde bazı ülkelerin siyasal sınırlarının değişme ihtimali son derece yüksek. Bir kere bu bir.
Bunu bir kenara not edelim. İki, İran'a yönelik baskı artacak. Yani İran e, üzerinde e, Amerikan baskısını eğer özellikle Donald Trump seçilirse Aralık ayından itibaren e, artma ihtimali son derece yüksek. E, yani bunu e, önleme şansı da yok çünkü İran'a yönelik muhtemel bir operasyonun asıl sebebi İran değil, Çin. Yani dünya aslında çok ciddi bir şekilde Çin'le Batı arasındaki e, daha kırılgan, daha e, agresif, daha hassas bir çatışma sürecine doğru e, sürükleniyor. Bunun tabii Batı cephesinde de İsrail'in olduğunu bilelim. Yani İsrail bu durumu fırsata çevirmek noktasında İran'a yönelik operasyonu mutlaka değerlendirecektir. Peki ne olacaktır? Yani Orta Doğu'daki şu anki devlet sayılarının artması, e, parçalanmalar, siyasal sınır değişiklikleri vesaireler e, eninde sonunda İsrail'i doğuya doğru hareketlendirecektir. Bugüne bakalım. Yani bunu da bir kenara not etmemiz lazım. İşte burada yani gerçekten gelecek Orta Doğu coğrafyasında yakın çevremizde çok daha hassas, çok daha kırılgan süreçlere doğru sürükleniyor. Tam da tarihin öyle enteresan bir anını yaşıyoruz ki tam da bu noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milleti, Türkiye e, belki de e, kendisine bu enerji kaynaklarıyla birlikte muktedir siyasal iktidarın doğru politikaları sayesinde gerçekten belki de Cumhuriyet tarihinin en e, üst noktalarında bir milli güce doğru e, kavuşmaya doğru ilerliyor. Yani bu e, şunu gösteriyor. Tabii biz tutup da bütün Orta Doğu'daki e, statüküyü değişmesini önleyebilecek durumda değiliz. Yani biz elbette işte Irak'ta, Suriye'de yakın civarımızda kendimizi bu ayrışmadan, bu nasıl diyelim e, olası çok daha kaotik durumlara sürükle, sürüklenen Orta Doğu'dan zararlı etkilerinden korumak için elbette işte bir e, stratejimiz var. Belli derinliklerde güvenli bölge oluşturup e, bu bölgenin güneyinde e, mücadeleye devam etmek ama mutlaka sınırlarımızla e, bu e, özellikle istikrarsız alanlar arasında bir güvenli bölge oluşturma. Bu bir Türkiye'nin stratejisidir ve neredeyse üçüncü aşamaya geçmiş bulunmaktayız. Çok önemli aşamalar kaydettik bu noktada. Ama şunu hesaplamamız lazım. Yeni yeni istikrarsızlaşan, yeni yeni siyasal sınır değişikliği, özellikle İran'ın istikrarsızlaşması durumunda Türkiye'nin mutlaka A B C D planlarının da hazır olması son derece önemli. Eninde sonunda biz İsrail'le belki ne zaman bilemiyoruz ama komşu olmaya doğru gidecek süreçleri süreçlerin işleme ihtimali son derece yüksek. Yani bunu tabii arzu ederek söylemiyorum.
Bu, bu anlattığınız çok enteresan. Bu anlattığınız çok enteresan.
Yani,
Ee, zaman zaman A B D ile yaptığımız yayınlarda e, arkadaşlarımızın da dile getirdiği gibi Trump'ın rüzgarlarının yeniden lehine döndüğünü gösteriyor. Bu da İran'ın baskısının artacağı anlamına gelir.
evet. Evet, evet. Yani İran'a İran'ı mutlaka dizayn edecek bir e, muhtemelen yarı askeri paramiliter bir e, müdahale olacak gibi görünüyor. Yani bunu ben iki yıldır söylüyorum. Bugün söylediğim bir mesele de değil. E, bunun e, süreci bakarlarsa geçmiş tarih bin dokuz yüz kırk dört yılında Nikolay Spykman denen bir adam tarafından yazılmış bir projedir bu. Yani o projeye göre, o stratejiye göre ta o tarihten beri dünya dizayn edilmeye çalışılıyor. Sıra burada. Yani Avrupa dizayn edildi, Orta Doğu. Şimdi sıra e, İran-Çin hattında, İran-Çin hattının tam ortasında da Rusya, kenarında da Türkiye duruyor. E, ve şu an özellikle bizim yaşadıklarımız bugüne kadar bu Türk milletinin bu dışarıdan ve içeriden gelen bütün hainliklere rağmen def edebilmiş olma kabiliyeti Türkiye'yi çok e, güçlü bir pozisyonda tutuyor. O yüzden şu an Amerika'nın politikalarında Türkiye yönünden bir paradigma değişikliği olduğunu çok net söyleyebilirim. Nedir o paradigma değişikliği biliyor musunuz? Artık Türkiye'ye rağmen, yani Türkiye'yi bertaraf ederek ulaşamadıkları politik hedeflerini Türkiye ile birlikte yapmak zorundalar. Bunun içinde iki yol düşünüyorlar. Bir, ya Türkiye'yi nötralize etmek, yani tarafsız bırakmak, yani biz karış, biz bu işi yapalım. Ee, bak daha da güneye iniyoruz, işte P K K bir kara gücü olarak oluşturdu ama size karşı değil. Ee, yani siz de bize karışmayın, biz de şu işi yapalım, yani nötralize edelim, tarafsız bırakalım Türkiye'yi. Ya da asıl istedikleri Türkiye ile birlikte, gene Türkiye'yi nasıl Fransa şimdi Yunanistan'ı Doğu Akdeniz'de koçbaşı olarak kullanmak istiyorsa, yani Türkiye'yi gene e, yapabilirsek e, işte bu stratejide e, koçbaşı olarak Orta Doğu'ya sürelim, tetikçi olarak kullanalım. Tabii bu mümkün değil.
Bence bence ikisini de yapmaya çalışıyorlar.
Yani bu, bu bunların düşündükleri bu da bu mümkün değil tabii, yani onu söyleyeyim.
Ama ikisini de yapmaya çalışıyorlar sanki. Yani özellikle Suriye'de, yani Suriye'de, Irak'ta yaptıklarına bakarsanız.
Yapıyor, evet, ikisini de yapmaya çalışıyorlar. Evet, içimizdeki Amerikalılara bakarsanız <laughs> yani bu söylemlerden bu çıkıyor. Ama tabii bu mümkün değil.
Evet.
Yani şu anki Türkiye'nin konjonktüründe, şu anki Türkiye'nin e, siyasi e, yapısında ve iradesinde bunun artık yeri yok. E, tabii nötralize edebilirler mi?
Evet.
E, onu bilemiyorum. Yani neticede Türkiye'nin milli çıkarlarının işlediği noktada, işlediği noktaya kadar Türkiye elbette e, küresel güçlerle de, Rusya'yla da, Amerika'yla da işbirliğini yapacak ve deminki söylediğim o güvenlik stratejisinin dördüncü aşamasına geçebilmek için gerekli her türlü işbirliğini de yapacaktır. Yeter ki yani Türkiye'nin milli çıkarlarının esas aldığı bir ortam oluşursa, oluşmazsa işte görüyoruz Amerika'yla da geriliyoruz, Rusya'yla da geriliyoruz. Her ikisine karşı da gerekirse ikisine birden topyekun durdu, karşı durduğumuz e, zamanlar da oluyor. E, dolayısıyla şu anki Türkiye'nin denge politikası son derece etkili, e, hem Orta Doğu'da hem de e, bulunduğumuz diğer lokasyonlarda etkili bir e, sonuç ürettiğini e, görüyoruz ve bunun da bu şekilde Türkiye tarafından devam edilmesi gerektiğini de vurgulamak isterim.
Ee, hocam e, bir, bir başka yayında detaylara girelim. Çünkü e, yayınımızın süresini oldukça geçtik.
Evet.
Ben son bir sözle bitirmenizi rica edeceğim.
Evet.
Türkiye'nin bu aktif, proaktif e, dış politikasında bugünlerde gösterdiği performansla ilgili bir cümleyle bitirmemizi rica edeceğim.
E, tabii milli gücümüz artıyor e, Gökhan Bey. Yani bunun etkilerini, yani artan milli gücün etkilerini hemen göremezsiniz ama bir iki yıl içerisinde görürsünüz. iki bin yirmi üçe kadar çok önemli bir eşikten geçiyoruz. Eğer e, şu enerji kaynaklarını bu Eylül ayı içerisinde, Ekim ayı içerisinde öyle e, çünkü Sayın Bakanlar açıklama yaptılar. E, bulabilirsek e, birkaç, yani şu üç yüz yirmi milyar metreküp bir, bir trilyonun üzerine çıkarsa e, yani iki bin yirmi üçe kadar dönemde Türkiye bu politikalarıyla devam ettiği müddetçe e, çok önemli bir e, potansiyel güce erişecek. Bu şu anlama gelir: bir içte büyük rahatlık sağlayacak. Yani ekonomik olarak, toplumsal kalkınma olarak, hatta toplumsal dönüşüm anlamında, özellikle bilgi toplumuna doğru evrilmemiz anlamında çok büyük bir e, bize katkı sağlayacak. Bu da tabii dünyada şu an oluşmuş olan siyasal dengeleri, enerji ekopolitiğindeki dengelerde Türkiye nasıl diyelim zorlayarak bir alan e, mutlaka elde edecektir. Yani artık dünya küresel sisteminde e, mutlaka Türkiye'nin de imzasının olduğu kararlar alınmak zorunda kalacaktır. Türkiye'nin Türkiye'yi dışlayamayacaklar.
Türkiye'ye rağmen değil, Türkiye ile birlikte belki.
Türkiye'ye rağmen değil, mecbur Türkiye ile birlikte hareket etmek zorunda kalacak kalacak bir küresel, yani dünyayı yöneten küresel sistemin içinde e, olacak Türkiye. E, şu anki politika o yüzden son derece doğru, tutarlı. E, ben e, bu e, denge politikasının, yani bizim doğuya ya da batıya e, eksen kayması değil de doğu ve batı ekseninin bizim merkezimizde birleştiği bu denge politikasının e, son derece etkili olduğunu düşünüyorum. Bunun aynı zamanda konumuz olduğu için de söyleyeyim, İsrail üzerinde de son derece etkili olduğunu görüyoruz. Yani her türlü çabaya rağmen dizayn edilemeyen Türkiye'nin e, var olması nedeniyle, yani daha güçlü bir şekilde e, bu Afrika, Doğu Akdeniz ve Orta Doğu'da e, var olması, güçlü bir Türkiye'nin e, ortada bulması İsrail güneyde sıkıştırıyor. Bu sıkışıklığı İsrail ne şekilde aşacak? Bunu göreceğiz ama şu anki sinyaller İsrail'in de bu aşılamayan Türkiye ile artık birlikte hareket etme yönünde bir takım eğilimlerin İsrail içerisinde de ortaya çıktığına dair bazı bilgiler alıyoruz. Bunu da tabii yakından takip edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum Gökhan. Sağ olun.
Çok sağ olun.